Helen merhaba der misin?
Merhaba.
Biz ne zamandır çekmiyoruz video?
Ee,
Çok mu oldu? Çok oldu, evet. Bugün neredesin?
e, Carrefour'da.
Bura Carrefour mu? Saya Park. Evet. Bugün Saya Park'tayız değil mi Tuğçe Hanım? Evet Tuğçe. Helen anlatır mısın? Uzun zamandır video çekmiyordun.
Evet. Çok oldu.
Ama biraz sesli konuş. Normalde sesin yüksek ya.
Bayağı çok oldu yani hiç çekmedik.
Biraz daha sesli konuş.
Çünkü kreşe gidiyordu Helen.
Evet, hep
Neler yaptın onu söyle bu süre içerisinde.
e, kreşe gidiyordum.
Sesin yüksek çıksın biraz.
Kreşe gittim. E, orada boyama yapıyoruz. Parka çıkıyoruz. Ondan sonra etkinlikler yapıyorduk.
Yüksek sesle konuş, ata gibi. Mikrofonlu konuş. Ha? Ha?
Ondan sonra e,
Evde piyano dersi aldı.
evde piyano ders aldık, piyano çalıyorum. Evde video izliyorum. Ama abim gelmeden parkta oynamıyorum.
Sesin yüksek gelsin, duyamıyoruz.
Abim gelmediği için ben de parkta oynamıyorum.
Hangi parkta?
Ee, bizim site var böyle kocaman, onun parkı var. Orada
Ne aldın sen? Şey aldın ya, onu da söylesene. Ayağına giyiyorsun ya, neydi onun adı?
paten.
Yüksek konuş biraz ya.
Paten aldılar.
Ya içinden konuşma.
Paten aldık.
Bağırarak konuşuyor ya biraz, bağırarak konuş.
Paten aldık. Ben de sürüyorum hala pateni.
Seviyor musun paten sürmeyi?
Evet, seviyorum. Çok seviyorum.
Arkadaşların oldu mu?
Yani olmadı tam.
Ustalaştın mı paten sürmekte?
Yok yani yarıştım.
Sesin yüksek gelmiyor Helen.
Birazcık yarıştım ama.
İçine mi kaçtı sesin?
Yarıştım yani. <laughs>
Arkadaşlar Helen'in sesi içine kaçmış.
Hayır arkadaşlar, kaçmadı kaçmadı, yalan söylüyor.
Bak aha kaçtı gitti içine bir daha.
Bana
Ha bak şimdi yükseldi.
sonra e, gittim paten sürdüm. Paten sürdüm. Ama bugün değil, yarın belki sürebilirim. Otelden geldiğimiz zaman.
Otele mi gideceksin?
Evet. Bir de ben e, bulut ve minyonlu dondurma yedim.
Evet.
Bunu da burada. Hala var.
Konuşsana, anlat.
Ben bunu yedim, bitirdim. Ondan sonra oturdum, babamla oyun oynadım. Anne de sus sus sus, insanlar rahatsız oluyordu. Ondan sonra Ne oldu be? Sıkıntı mı?
<laughs> Hayır. Hiçbir sıkıntı yok.
Biraz da anneye söyle.
Sıkıntı var mı? Sen anlat bakalım biraz Tuğçe.
Ne anlatayım? Helen Hanım'la uğraşıyoruz. Çok yaramazlık yapıyor.
Sesin az geliyor. Sizin sesiniz içinize kaçmış.
Yanlış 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 yok yok.
Ailecek herhalde. Biraz yüksek konuşur musunuz?
Yanlış yok yok.
Helen yaramazlık
Ya yüksek.
Hayır arkadaşlar yapmıyorum yalan.
yapıyor. Bizi çok üzüyor bazen.
Hayır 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 arkadaşlar yok.
Sesli konuşur musunuz? Lütfen.
Piyano dersi almak istemiyor.
Hayır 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 yalan söylüyor.
Bağırma, bağırma.
Yalan söylüyor bu, yalan söylüyor, yalan.
Anneler öyle söylenmez.
Yalan söylüyor.
Annelere yalan söylüyor denmez.
Bana ne bu?
Özür diler misin?
Özür dilerim.
Piyano dersi almak istemiyorsun ama. Piyano hocan geliyor, ağlıyorsun.
Ne? Hayır.
Evet, derslere de devam edeceğiz.
Aa, Helen ağlıyor mu?
Tatile gidip geldikten sonra da piyano dersi devam ediyor.
Hayır.
Helen ağlıyor musun?
Üzgünüm.
Hı? Helen ağlamıyor ya.
Bugün
Ağlıyor mu?
Yo, alamıyorum.
evet, piyano hocası geldiği zaman son gün ağlamıştı.
O benim amcam mı?
Bakalım sen çek Tuğçe Hanım. Sen ağlıyor musun? Sen geç bakayım nasıl giyinmişsin, onu göster kıyafetini şöyle. Tanıt kendini. Nasıl giyinmişsin? Ne giydin?
Göbeğe çıkayım.
Allah Allah seni var ya. Böyle giyinilir mi? Hı? Böyle havuzda giyersin, denizde giyersin. Şöyle geri gel bakalım. Söyle bakalım ne giyindiğini, eteğini göster, tanıt.
El
Tamam, Elsa'nın ayakkabını göster. Hı.
varmıştı.
Geri git biraz.
Hı.
Tamam, saçını göster. Sen saçını ne yaptın? Dön böyle bakayım görsünler. Dön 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 dön.
Evet, Helen'in saçlarını kestirdik.
Ama
Evet.
Çok yıpranmıştı.
kıyamadım.
Oraya söyle ne yaptın?
Kestirdik saçlarını.
Saçımda altın rengi oldu. Biraz.
Şöyle biraz daha geri git bakayım. Tüh, bu ne ya?
Babam hep kızıyor göbeğe gelmemesi ama sana kızmadı.
Kızmadım. Bugün istediğini giyinmesine izin vermek istedim çünkü. Onu kırmak istemedim. Okullarda tatil. Yarın nereye gidiyorum belki?
Otele ama ben.
Ata, Atanın haberi var mı? Buradan Ata'ya seslenir misin?
Ata.
Seslenemiyor.
Ata seni seviyorum. <laughs> Gelmiyor artık da.
Ata'yı görmediler ama.
Aa,
Belki özlemişlerdir.
Ata şu an, Ata şu an yaz okulunda.
evet, onun şu anda havuzdayız.
Hmm, evet, güzelmiş.
Böyle.
Böyle böyle ilk videomuzu son, yani bayağı aradan sonra video çektik. Hepinizi çok seviyoruz değil mi? Bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. Sizden like, beğeni ne derler? Bir daha söyle bakayım. Elini şöyle kaldır, elini şöyle kaldır.
<laughs> Beğeni istiyorum, like istiyorum.
Like istiyorum, beğeni istiyorum. Sizin sevginizi istiyor Helen.
<laughs> Hoşgörünüzü.
Görüşürüz, bay bay.
Bye bye.
<laughs>